Faiz, görünüşte kâr olsa da hakikatte zarardır. Sadaka ise görünüşte malda eksikliktir. Lakin manada ziyadeliktir, artıştır. Nitekim Mevla Teala bu hususta şöyle buyuruyor. Allah faize karışan her türlü muamelenin bereketini yok etmektedir. Sadaka ve zekatı verilen malları ise bereket bakımından artırmaktadır. Ahirette de sevabını kat kat verecektir. Zaten Allah, faizi helal görerek inkara düşen çokça kafir ve mütemadiyen haram yiyerek kafirliğine bir de zalimliği ilave eden, ziyade günahkar hiçbir kimseyi sevmez. Bakara Suresi 276. Faiz alan kimse sonunda mutlaka fakir olacaktır. O olmasa çocukları, çocukları da olmasa torunları fakir olacaktır. Çünkü aldığı faiz paraları onun değildir.